Vücudumuzun yüzde kaçını kullanıyoruz? Yüzde iki buçuk. Başka? Yüzde yüz. Yüzde beşini mi kullanıyor? Evet, başka fikri olan? Yüzde altmış. Şimdi farklı farklı düşüncelerimiz oldu. Sindirim sistemimizin yüzde kaçını kullanıyoruz? Bağırsaklarım yemek yiyeceğim, sen bunları öğüt diye talimat veriyor muyuz? Yok. Kalbimiz böyle hızlı hızlı attığı zaman veya kalbimizde bir rahatsızlık olduğu zaman ey kalbim dur diyemiyoruz. Gözümüze söz geçirebiliyor muyuz? Ey gözüm, gözlerimi açık bırakacağım, kırpmayacağım diyebiliyor muyuz? Gözümüz de bizim değil. Kulağımız şunları duyma bunları duy diyebiliyor muyuz? Diyemiyoruz. Ellerimiz felç geçirdiğinde ellerimiz normalde hareket ettiriyoruz. Ey ellerim kendini tedavi et diyebiliyor muyuz? Diyemiyoruz. Aklınıza hangi organ geliyor? Bedenimizdeki hangi organ var ise onların hemen hemen hiçbirine söz geçiremiyoruz. Bunların sahibi kim? Bunların sahibi Allah. Allah bize bu vücuda emanet verdi. Hepinizin vücudu size emanet. Benim istediğim gibi tasarruf edebilirim diyemezsin. Çünkü emanet sahibi Allah'ın. Mesela ben size güzel bir Ferrari araba verdim. Dedim ki al bunu kullan getir dedim. Gittin sen sağını vurdun, solunu vurdun, orasını çizdin, burasını çizdin. Ben bir geldim bir baktım ki arabayı getirmişsin, her tarafı bitmiş. Sen ne yaptın kardeşim, hayırdır öde bunları desem altından kalkamazsın. Aynı şekilde Allahu Teala da bize bu vücudu vermiş. Sen bu vücuda dövme yapamazsın. Sen bu vücudu kahvehanede çürütemezsin. Sen bu vücuda alkol ile vücuduna içki içiremezsin, zina ettiremezsin, faiz yedirtemezsin, haram yedirtemezsin bu vücuda. Neden? Çünkü sahibi bu vücudun Allah. Yarın mahşere vardığında Allah-u Teala ey kulum bu vücudunun hepsi benimdi, sen bunları ne yaptın dediğinde Allah muhafazasında cehenneme gidersin. Aklımızı yüzde onunu kullandığını düşünün. Yarın bir gün Alzheimer olduğunu düşün. Aklında yok. Mesela saçına diyebiliyor musun? Saçım uzama, tırnağım uzama, ya basit ya bize göre. Ama Allah-u Teala ona dahi senin söz hakkını verdirtmiyor. Saçından ayak tırnak uçlarına kadar vücudunun her birinin sahibi zerreden küreye kadar Allah'tır. Bu Allah'ın dünyasında yaşıyorsan bu vücudunu Allah'a vereceksin, patrona değil. Ahmet'in, Mehmet'in, ortamların, içkinin, şunların bunların, zevk sefaların peşinden bu vücudunu koşturamazsın. Allah seni yaratmış ise bu vücudu da Allah yolunda feda etmemiz gerekir.